Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Helbest'in en özel günü. Karne almaya gidiyoruz. Değil mi kızım?
Evet.
<laughs> Heyecanlı mısın? Evet arkadaşlar, geldik Helbest'in karnesini almaya.
Evet.
Tabii Helbest şu an ana sınıfı olduğu için bakalım. Helbest karne almıyor, gelişim raporu alacak. Bakalım gelişim raporumuzda neler yazıyor. Heyecanlı mısın? <laughs> Saçların çok güzel olmuş. Bir şöyle bakayım sana. <laughs> Harika olmuşsun. Prensesim benim.
Direkt Adana'ya mı?
Ay pardon. Hadi yürü.
Niye anne Adana'ya gidelim?
Orada da. Tamam. Fotoğraf çekelim sonra. Helbest bekle.
Biz seninle bakalım nasıl bir şapka yapacağız.
Hadi bakalım.
Neyse başka
Sınıfa gidelim. Hadi yürü. Biz geç mi geldik? <laughs> Hadi gel. Bakalım Helbest bulsun.
Şunlardan biri. Acaba hangisi? Evet, harikasın ya.
<laughs>
Aferin sana. Bak bakalım. Tamam anneciğim. Bak, bu senin karnen. Bu da senin hediyen. Hani sınıfta hazırlamıştım.
Çok
Öğretmenim bunlar ne diyordunuz ya. Bunlar onlar işte.
teşekkür ederiz. İyi tatiller size de.
Rica ederim.
Gel bir fotoğraf çekelim öğretmeninle.
Görüşürüz. İyi tatiller. Evet, gel fotoğraf çekelim.
Çekebilir miyiz? Hadi geç. Helbest, gelişim raporunu aldık. Mutlu musun? Ay. Şimdi nereye gidelim?
Sıkışıyor.
<laughs> Squish almaya mı gidelim? <laughs> Helbest arkadaşlarını gördü, vedalaştı. Bir dahaki döneme tekrar buluşacaksınız zaten. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller size de.
Elbet görüşürüz.
<laughs> Çok üzgün.
Cıvan.
Diyor ne? Biz de sıradayız. Fotoğraf çekeceğiz. Şimdi okuldan çıkıyoruz. Nereye gidelim?
Sıkışı. Sıkışı almaya.
Squishy almaya gitmeye. Squishy almaya gidelim.
Evet.
Nerede alacağız peki?
E, o küçük yerde.
Ama baba da okula gitmesi lazım. O da öğrencilerine karne dağıtacak. Nasıl olacak?
Boş ver.
Boş ver. <laughs> Olmaz ki öyle.
Baba öldü.
Gidip hem Helbest'e hem Civan'a karne hediyesi alacağız. Civan e, o şeye gitmediği için, Civan ana sınıfına gitmediği için, karne almadığı için üzülüyor. Bir şey olmaz. Biz tekrardan ona karne hediyesi alacağız değil mi Helbest?
Evet.
Civan üzülmesin.
Ona da sıkışı alacağız aslında.
Ona da alacağız squishy. İstediği squishy'den alabiliriz.
Ama oyuncak yasak.
Oyuncak almıyoruz zaten. Hadi yürü. Geç geç geç. Arabaya doğru geç. Hadi bebeğim.
Ayağına da silme. Abi bence onun önüne al, kırılabilir, ezilebilir.
Tamam anneciğim. Ezilmesin. Öne alayım o zaman. Hadi bakalım A V M'ye gidiyoruz. Turumuz başlasın.
No.
Evet arkadaşlar, A V M'ye geldik. Helbest. İstediğin neydi, ben unuttum. Acaba araba mı alacaktık sana?
Sıkışı. Sıkışı.
Bence araba alacaktık ya.
Hayır, sıkışı, sıkışı.
Gerçekten.
Evet. Ben de araba.
Civan'a ne alacağız? Civan'a squishy alacağız.
Aa, sıkışı değil araba.
Ama sanki ben sana squishy alacağımızı biliyordum. Helbest'e de araba alacağız.
Hayır. Hayır, bana sıkışı.
Aa, merhaba.
<laughs> Tamam hadi geldik.
Sıkışı. Yeah.
Yes.
Burada mı getireceğiz?
Evet.
Arabada kalsın.
Hayır, A V M'de açacağım.
Tamam hadi gel. Bekle bekle bekle. Civan'ı da bekleyelim. Elimi tut.
Çantamı getirmedim. Arabada kalsın. Hadi gel. Dikkatli olalım, yürü.
Gidelim. La la la. La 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 la.
Heyecanlı kuzum benim.
Yapraklar düştü.
Öğretmeni çok güzel hediye hazırlamış. Paketi çok güzel. İçinde neler var çok merak ediyorum.
Ama buranın içinde çikolata.
Helbest. Helbest. <laughs> Hediyeni açalım, tamam mı? Öğretmenin neler hazırlanmış merak ediyorum.
Bunlar niye takılmışlar?
Onlar hep sıraya girmişler ama ne sırası bilmiyorum. Hadi gel. Yukarı çıkalım.
O yüzden korkuyorum.
Bak burada ne güzel etkinlik yapıyorlar. Bebeğim. Hadi gidelim. Hadi yürü. Hadi. Hadi yürü anneciğim. Hadi bebeğim. Geçelim. Şaşkın. Evet arkadaşlar biz geldik. Bakalım squishy hangi taraftaydı? Üst katta mıydı? Gel hadi. A V M de çok kalabalıkmış. Helbest karnesini alan herkes buraya gelmiş. O yüzden burası çok kalabalık. Hadi yürü.
Böyle.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karnesini alan A V M'ye akın etmiş. Bizim de şu an yaptığımız gibi. Biz de Helbest'i alıp A V M'ye geldik. Hata mı yaptık acaba? Hadi gel.
Anne çok meraklıyım.
Evet çok kalabalık. Sana squishy alıp çıkalım bence.
Evet.
Hadi. Gel geç. Evet arkadaşlar Helbest'e squishy almaya geldik. Neredeydi? Squishy'ler neredeydi?
Bak şuraya yok.
Şuradaydı sanki. Bir gel. Bir soralım. Buradaydı sanki squishy'ler.
Silmişler.
Burada değil miydi? Bir bakalım kapibara var mıymış burada? Ay düştü. Bence kapibara yok.
Bir de seçeceğim.
Bunu mu aldın? Penguenli squishy aldın.
Evet.
Helbest penguenli squishy aldı. Bir gel.
Aa bu çok güzel.
Bir tane alabilirsin ama. Bir su kuşuna bakabilir miyiz, arkadaşların da görsün? Bir gör.
Hangi hangi iki tanesi var?
Hangisini istiyorsun? Civan da karne hediyesi şu an araba aldık ona. Bir tane alabilirsin. Bir tane seç. İkisini mi alacaksın? Tamam. Olsun. Helbest. Helbest. Evet arkadaşlar, şu an karne hediyelerimizi aldık. Vlogumuzu şu an burada bitiriyoruz. Ne diyoruz Helbest Civan?
Abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın.
Tin tin.
Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Biraz Civan üzgün ama şu an morali bence yerine geldi. Görüşürüz.